Emin Pazarcı. Oğul Ilıcak bile isyanda. Yıllar yıllar önceydi. Zeynep Özal babası Başbakan Turgut Özal'ın onaylamadığı bir evlilik yapmıştı. Çaldığı müzik aletinden dolayı davulcu lakabıyla anılan Asım Ekren'le hayatını birleştirmişti. Ardından Özal için sıkıntılar birbirini izledi. Merhum iş adamı Mete Küçükberber, Zeynep Özal ve Asım Ekren'e reklam amacıyla Jaguar marka bir araba hediye etti. Tabii ortalık ayağa kalktı. Muhalefet bu olayı alabildiğine kullandı. Hatta seçim öncesi BANAP adı altında bir siyasi parti kuruldu. Amblem olarak da davulu delen Jaguar figürünü kullandı. Propaganda döneminde her gece T R T'den Özal ve ANAP'a veryansın etti. Hiç unutmam, D S İ toplantı salonunda düzenlediği bir basın toplantısında Özal'a bu olayı sormuştuk. Yanlış, çok yanlış demiş, olayı duyar duymaz kızı ve damadından hediye Jaguar'ın geri verilmesini istediğini söylemişti. Yanlış ama Zeynep de benim kızım, ne yapabilirim? Bu ifadeyi kullanırken yüz ifadesi değişmiş, içinin acısı dışına vurmuştu. Ilıcak ailesiyle yıllara dayanan bir dostluğum var. Allah rahmet eylesin, Tercüman Gazetesi'nin sahibi Kemal Ilıcak'ın vefat etmeden önce yaşadığı o sıkıntılı günlerin hepsine şahit oldum. Eşi Nazlı Ilıcak, oğlu Mehmet Ali ve kızı Aslı'yla tanışmam da o günlere dayanır. Daha sonra Mehmet Ali Ilıcak ve Nazlı Hanım'la akşam ve dünden bugüne Tercüman gazetelerinde birlikte çalıştık. Bayramlar dostlukların tazelendiği günlerdir ve Mehmet Ali Ilıcak'la da her bayram olduğu gibi bu bayramda telefonlaştık. Söz dönüp dolaşıp Nazlı Ilıcak'ın Fethullah Gülen ve paralel yapıya verdiği desteğe geldi. Mehmet Ali Ilıcak'a, kusura bakma ama dedim. Nazlı Hanım H D P'ye oy vereceğini yazmış. Bunca terör bağlantısına rağmen böyle bir tavır içinde bulunması Nazlı Hanım'a hiç yakışmadı. Aynen öyle cevabıyla karşılaştım. Evet öyle, hiç yakışmadı. Ve ekledi. Bugün bir gazetem olsaydı, annem de bu yazıları orada yazmak isteseydi hiçbirini yayınlamazdım. Mehmet Ali Ilıcak öylesine doluydu ki, ah Emin ah dedi. En iyisini sen bilirsin. O kadar yanlış yolda gidiyor ki, ama o benim annem. Anne hiçbir şeye benzemiyor, ne yapabilirim ki? bin dokuz yüz doksan beş doksan yedi yılları arasında akşamda yaşadıklarını anlattı. O zaman da bazı yazılarını yayınlamazdım. Can Aksın'ın gazetedeki en önemli görevlerinden biri annemin yazılarını takip etmekti. Bizim tasvip etmediğimiz yazılarını makaslardı. Gülerek anlattı. Annem bu. Sonra ne yaptı biliyor musun? Onları akşamda sansürlenen yazılarım diye bir kitapta topladı. Şimdi kimsenin aklına o dönemde yazarların yazıları sansürleniyordu gibi bir düşünce gelmesin. Bu sadece Nazlı Hanım'a ilişkin özel bir uygulamaydı. Hiç unutmam. Bir sabah baktım ki yazımın son bölümü değişmiş. Nasıl olur diye tepki gösterip araştırdım. Üzerine alınan çıkmadı. Ama bütün şüpheler Nazlı Ilıcak'a gösteriyordu. Ertesi günkü yazımda çok ağır ifadeler kullandım. Yapılanın ahlaki olmadığını, basın etiğine uymadığını yazdım.
Gazetenin sahibi olan Mehmet Ali Ilıcak aradı. Faili Nazlı Hanım dedi. İyi yapmışsın cevabını verdi. Yine hiç unutmam, Nazlı Hanım'ın yaptığı ve benim verdiğim cevabı internet siteleri abartarak uzun süre yayınladı. Yıllarca acı tatlı günler yaşadık. Birlikte çok ciddi sıkıntılar çektik. Nazlı Ilıcak benim için insan olarak önemlidir. Ama yaptıklarını hayretle izliyorum. Paralelin bayrağını sallamasını da H D P destekçiliği yapmasını da kendisine hiç yakıştıramıyorum. Ayrıca oğlum Mehmet Ali Ilıcak da benimle aynı görüşte ve o da yakıştıramıyor. Ve Mehmet Ali Ilıcak'la yaptığım konuşmadan sonra rahmetli Turgut Özal'ı çok daha iyi anlıyorum. Allah kimseyi aileden bir isimle imtihan etmesin. Emin Pazarcı, Akşam.